Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün pembe şeyler aldım ve size göstereceğim.
Hepinize merhaba güzel arkadaşlarımız. Andria bugün her şeyi A V M'de götürüyor. Pembe renk çünkü kıyafetleri pembe renk, taçı pembe renk.
Arkadaşlar bakın maske aldım.
Evet, pembe renk bir tanesi.
Çocuk market. Bir, bir de bakın.
Daha ne götürdüm pembe? Toka aldı pembe renk. Daha ne?
Evet, çoraplar aldım. Bir, bir tane bu.
Çorap aldı pembe renk. Evet.
Bir tane bu.
Daha ne?
Bu yıldızlı.
Ama o değişik. Ben götürdüm onu.
Yıldızlı ve bu.
O da pembe renk.
Bunu da ben götürdüm.
Bardak da götürdü. Kahve bardağı pembe renk.
Hayır, onlar sizin.
Ama pembe renk götürdüm.
Evet, götürdüm.
Şimdi abur cabur da pembe renk götürecek.
Ve, ve kolye.
O bir tane de kolye götürmüş.
Çünkü senin kolyeni ben aldım. Ee, senin kolyeni geri vereceğim. Bunda benim kolyem.
Evet, bakalım burada pembe renk ne var?
Varsa bakalım.
Pembe renkleri bugün alıyoruz.
Hmm, evet, pembe renk alıyorum.
Fark etmez. Abur cabur olur, kıyafet olur.
Anne gel, anne bak pembe pembe.
Pembe.
O kurabiye pembe.
Pembe renk kurabiye. Bir tane ondan alıyoruz. Üstünde var anneciğim.
Nasıl?
Evet. Onu alıyoruz.
Bu iki tane.
Hı hı. Daha ne var pembe renk?
Hmm, git ileri git.
Gidelim gidelim. Gidiyoruz güzel arkadaşlarımız ileriye.
Kırmızı da alabiliriz. Kırmızı da alabiliriz.
Daha ne var pembe renk?
Kırmızı. Daha ne var? Aa, bak bak.
O şey şeker ama şekerler kendisi beyaz. Beyaz. Beyaz olmaz.
Olsun ama
Yok, kuralda pembe.
aa, anne.
O da yok, o da yok, pembe yok.
Çok seviyorum.
Pembe renkleri götürmen lazım.
Bak pembe.
Evet, pembe.
Bir tane mi?
Pembe bir tane kek. Evet, pembe renk. Daha ne var pembe?
Bak sabun var.
Şampuan ama o büyüklere. Sadece küçüklere ne var pembe renk? Onun, onları götürüyoruz, tamam.
Öne git, belki vardır önde pembe şeyler bana.
Gidiyoruz, bakıyoruz.
Anne, yaşasın ki bana pembe şey alıyorsun. Çünkü ben pembelere bayılırım.
Evet, bugün pembeciyiz.
Evet. E,
Her şeyi alıyoruz, pembe renk olsun.
benim arkadaşım Lina da öyle yapmıştı.
Hmm, burada ne var pembe renk?
Bu arada bu meyve suyu pembe yok burada.
Meyve suyu. Pembe yok.
Aa, burada var bak.
O kocaman.
Ama kocaman olsun bir şey değil. Dökeriz bardak suyu içeri.
Olmaz ama küçüklere götürüyoruz.
Tamam. Ha çocuklar. Anne anne sen bu arada arkadaşlara gene göstereyim mi?
Göster.
Ama evet bu içecek.
Ama Andria bu pembe renk. Bu içecek pembe renk götür.
Evet ben bunu da alayım.
Çilekli.
Sonra kasada size gösteririz öderiz, tamam mı?
Hı hı, tamam.
Daha ne var pembe renk?
Pembe başka ne var?
Çocuklara.
Evet, başka ne var?
Hı hı.
Oyuncaklara bakalım mı pembe?
Oyuncak pembe renk yoktu, ben gördüm.
He, bakalım sadece.
Burada ne var? Ha, pembe renk ne var?
Bir şey yok.
Bir şey yok. Gidiyoruz, gidiyoruz, bakıyoruz güzelce.
Bir de aa, burada pembe var.
Hı hı, pembe renk, pembe renk.
Pembe. Bak burada. Pembe süt.
Pembe süt alıyoruz.
Evet. Burada.
Ne var pembe renk?
Aa, kırmızı da alabiliriz kuralda.
Kırmızı olmaz, sadece pembe.
Hayır.
Çünkü senin kıyafetlerin üstündeki pembe.
Ama evde pembe
Kuralımız böyle.
evde pembe videosu çekeriz.
Ha, tamam.
Bir gene içecek, öyle bir içecek.
O, içi, o içecekten aldık.
Evet biliyorum.
Burada ne var?
Ee, burada ne var? Aa bak gene pembe süt. Bu, bu da küçük.
Pembe sütü al bir tane. Evet, bir tane de pembe sütü aldık.
Gene bir tane.
Yeniden hmm, dolaşıyoruz, bakıyoruz. Daha ne var pembe?
Evet.
Çocuklara.
Hmm.
Böyle geziyoruz, geziyoruz. Hı hı.
Ama burada kasa.
Aa, çocuklara ne var burada?
Burada bir sprey.
Ama anneciğim o bıyıkların spresi.
Büyükleri. Hayır. Büyükleri.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Bir şey yok.
Şimdi buraya kadar pembe renk her şey vardı, aldık.
Bitti.
Ama burada da şey var Andrea.
Ne?
Bak ne var pembe renk. Alabilirsin.
Hmm. Ama sakız bitti.
Hmm, sakız yasak. Evet, almıyoruz.
Yok.
Tamam. Anneciğim onları indir. Aferin sana. Merhaba, kolay gelsin.
Diş macunu.
Hı hı. Ama onları ben kendim aldım.
Ne?
Pembeler senin.
Tamam o zaman o seninkileri de ödemek. Anne baba. Bu da, bu da ve çoraplar.
Hı. Evet.
Çocuk çorabı.
İndir indir.
Hmm.
<laughs>
Çoraplar seviyorum. Kurabiye.
Evet, pembeler, pembeleri seç koy. Aferin sana.
Hmm. İçecekler. Şey ve koka.
Toka pembe renk. Hı hı.
Ve maskeler.
Maskeler. Bitti mi?
Aha,
Tamam, kartı çıkartalım.
dur.
Ver ver ablaya ver. Teması var.
Evet, güzel.
Aa, teşekkür ederim.
Burada mı?
Böyle.
Ay, ay.
Aferin, okudu.
Okudu anneciğim. Teşekkürler.
Ay, şimdi kolyeyi unutmuşuz ya.
Kolyeni unuttun mu?
<laughs> Evet.
<laughs> Tamam, sırada bekle. Şimdi kolyeni de geçiriyoruz, tamam mı?
Kart da ben ödeyeceğim.
Aa.
Arda çamaşır suyu mu bunlar bakalım.
Bekle anneciğim, acele etme, tamam mı?
<laughs> Kart seni getirdim.
Şimdi sıra sana da gelecek. Git.
dokuz lira.
<laughs> Okudu mu? Abladan teşekkür et.
Teşekkürler.
Rica ederim. Gene beklerim.
Tamam.
Tamam anneciğim.
Poşete koyalım.
Şimdi güzel arkadaşlarımız, bu videodan da bu kadar olsun. Hiç unutmayın, biz sizi çok seviyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun. Güzel güzel videolar çekiyoruz. Andrea bir bay bay yap.
Bay bay.